Mesela sen kızın var değil mi?
Hı hı.
Kızına ay bu sana sordu geldi dedi ki ya baba dedi ya ben kan geliyor dedi. Ne yapacağım dedi.
Hı.
Mesela sen burada nasıl davranacağını ve ne yapacağını biliyor musun?
Kızım mendil vereyim mi falan derim.
Ha, bir ne mendili diyecek. O diyecek ki pet var mı sende? E, erkeklerde baba erkeklerde olmuyor mu diyecek mesela.
Ha.
Olmuyor. Yani şimdi bu sorulara ne cevap vereceğini bilmiyorsun.
Evet.
Değil mi? Öğretilmiyor çünkü. Bize ya benim bi- biyoloji dersime tarih hocam giriyordu. Ay erkek, ay birleşiyorlar. Ha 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 gülmekten ölürdük biz dersi dinleyemez. Öğretilmeli. Yani
Gerçekten e, cinsel sağlık ders olarak verilmeli. Çok güzel kitaplar var. Yazarını hatırlamıyorum. Küçük bir kitap, broşür gibi. Anne bu ne? Benim e, beğendiğim bir dili vardı. Basit önerileri vardı. Ben çocuklarda cinsel eğitimle ilgili sevgili Mehmet Sungur'un çevirdiği bir makaleyi bir siteme koymuştum. İyi dokunma, kötü dokunmayı filan. Ama temel kavram burada özellikle soyut kavramlar belli bir yaşa geldikten sonra yani adet görüyorsa bunun oturup anlatılması gerekiyor. Bunun konuşulması gerekiyor. Pek öyle tokatlayan mokatlayan kalmadı ama erken anlatılması gerekiyor. Çünkü buradaki tehlike şu: internette gördükleri şeyler genellikle manyakça şeyler. Çünkü onlar daha çok reyting alıyor.